Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Avengers kutu açılımı yapacağız. Şöyle Ultron çağındaki oyuncaklar. Şöyle ilk önce şöyle bir açalım. Hop, şöyle açtık. Hop, şöyle almamız lazım. Ama biraz sıkışmış. Heh, tamam, çıktı. Kutusu da güzel. Arkasında Avengers logosu var. Şöyle kutunun arkası da böyle. Şuraya bırakalım. İlk önce şöyle Ant-Man'i çıkartalım. Şöyle. Güzel bir Ant-Man. Şurada silahlar var. Bu silahlar Ant-Man olur mu bilmiyorum ama bir deneyeceğim. Yok, olmuyor. Ant-Man'i şöyle bir göster. Adamsın. Kameranın arkasında abim var. Güzel ya. Tipini beğendim. Şurada kalsın. İzle bizi burada. Otur. Hulk'u çıkartalım. Hulk. Hulk da güzel. Şöyle oturtalım. Arkadaşlar şimdi eşya. Şunların ikisinin eşyası var. Thor ve Kaptan Amerika'nın. Şimdi Iron Man'i çıkartayım. Şöyle. Güzel. Şurada bir ışını var. Şurada otursun. Şimdi bir tane Kaptan Amerika'mız var. Çıkartalım. Tamam. Şöyle çok güzel. Şimdi kalkanını takalım. Kalkanı müthiş. Şuradan takılıyor herhalde. Nasıl takılıyor da? Taktım herhalde. Aynen. Çok güzel oldu. Ama biraz oturtturması zor. Şu eline takılıyor mu? Hayır. Neyse. Evet arkadaşlar, Kaptan Amerika'mız da böyle. Müthiş. Son olarak Thor. Ya pelerini var ama pelerini biraz dandik gibi geldi bana.
Pelerini kopabilir, evet.
Şöyle, şurada iki tane silahımız var. Mjölnir neden sarı onu hala çözemedim ki ben.
Ya olur öyle ya.
Şöyle elini sıkıştırmam lazım. Hop, tamam oldu.
Tiş. Şöyle iki kalan silahı da gösterelim. İki tane de silah çıktı. Bunlar hangisinin eline oturtacağız bilmiyorum.
Otururuz onları bir şekilde ya. Dur.
Arkadaşlar bunların hangi süper kahramanın eline takılıyor yorumlarda söyleyin. Şöyle. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, böyle kardeş kardeş oturuyorlar. Çok uslular. Hulk birazdan çıldırabilir. O yüzden hep hemen kapatmak zorundayız. Görüşürüz. Bay bay.